Kız Nurten, bunlar bizden saklı bir iş çeviriyor olmasınlar.
Yok be abla, ne iş çevirecek onlar?
Bir de böyle birdenbire de ortadan kaybolunur mu canım, Allah Allah yani.
Biraz önce konuştuk ya Erdal'la. Hep birliktelermiş işte.
Bak ne oldu biliyor musun Nurten? Şey biz e, Rami'ye şey almaya gidiyorduk, mal almaya gidiyorduk. Ee, e, sonra şey oldu, e, biz e, lafa daldık böyle. İşte köprüden sonra sonra şaka şey, şey falan işte onları sapakları kaçırınca şey olduk biz, e, e, kendimizi Ankara'da bulduk. Şey yapıyoruz, o sırada da arabanın lastiği patladı. Patladı, arabanın lastiği patladı. Şey oldu, e, tamirci geldi. Ne dese beğenirsin tamirci. Diyor ki arabanın lastiği patlamış diyor. <laughs> Ben de dedim, lafı yapıştırdım dedim. Arabanın lastiği patlamışsa tamir et o zaman. Tamir et.
Arkadaş, bir insan bu kadar mı kötü yalan söyler?
<laughs> Ben, ben, tamam Nurten'cim.
İnandırıcı mı şimdi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim Nurten, hiç bana inandırıcı gelmedi.
Vallahi ben bu açıklamadan tatmin oldum şahsen.